Dünyanın en önemli su yollarından biri olan Süveyş Kanalı'nda yirmi dört Mart'ta dev konteynır gemisi ülkede yaşanan kum fırtınası ve kötü hava koşulları neticesinde görüş mesafesinin düşmesi nedeniyle kıyıya çarparak kaza yapmıştı. Günlerdir gerçekleştirilen kurtarma operasyonu sonucu The Ever Given isimli geminin kurtarıldığı ifade edildi. Gemiyi sıkıştığı yerden kurtarmak ve yeniden hareket etmesini sağlamak için müdahalede bulunan römorkörlerin çalışmalarının ardından gemi yüzdürüldü. dört yüz metre uzunluktaki ve iki yüz yirmi bin ton ağırlığındaki gemi, çapraz biçimde karaya oturan Ever Given, kanalın iki yakasındaki yaklaşık dört yüz geminin sıkışmasına ve deniz trafiğinin felç olmasına neden olmuştu. Kanalın felç olduğu her günün dünya ticaretinde altı ila on milyar dolar zarara yol açtığı belirtilmişti. Kanalın işletmesinden sorumlu Süveyş Kanalı Otoritesi'ne göre Mısır'sa kanalın kapalı olduğu her gün on iki ila on dört milyon dolar kaybetti. Peki dört yüz metre uzunluğunda ve yüz kırk beş metre yüksekliğindeki gemi Boğaz Köprüsü'nden geçebilir miydi? on beş Temmuz Şehitler Köprüsü eski adıyla Boğaziçi Köprüsü'nün toplam uzunluğu bin beş yüz altmış metre, denizden yüksekliği ise altmış dört metredir. yüz kırk beş metre yüksekliğindeki gemi altmış dört metre yüksekliğindeki köprüden geçseydi büyük bir faciaya neden olurdu. Peki Süveyş Kanalı'nın önemi nedir? Süveyş Kanalı, Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan ve Mısır'ın Osmanlı idaresinde olduğu dönemde açılan dünyanın en önemli kanallarındandır. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlama düşüncesi ilk çağda Firavunlar dönemine kadar gidiyor. Firavun ikinci Ramses zamanında açılan kanal sonradan kumla doldu ve kullanılamaz hale geldi. Firavunlar döneminde açılan kanalın ana güzergahı Romalılar ve İslam hakimiyeti döneminde de çeşitli tarihlerde tamir ettirilerek kullanıldı. Halife Ömer'in emriyle Mısır valisi Amr bin As kanalı tamir ettirdi ve bu kanal sekizinci yüzyıla kadar kullanıldı. Süveyş Kanalı'nın inşasına Osmanlı Devleti'nin Mısır valisi Said Paşa zamanında bir Fransız şirketi tarafından başlandı. Kanal, Mısır valisi İsmail Paşa zamanında bin sekiz yüz altmış dokuz yılında tamamlandı. Süveyş Kanalı'nın açılışına karşı olan İngiltere, bin sekiz yüz seksen ikide Mısır'ı işgal ederek kanalın kontrolünü ele geçirdi. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı sırasında Süveyş Kanalı'nı geri alabilmek amacıyla birinci ve ikinci kanal harekatlarını düzenledi. Fakat bu harekatlar başarısızlıkla sonuçlandı. Sina Yarımadası'nın batısında yer alan kanal yüz doksan üç nokta üç kilometre uzunluğunda ve en dar yeri ise üç yüz on üç metre genişliğindedir. Kanal Afrika çevresinde dolaşmaya karar. Kanal Afrika çevresinde dolaşmaya gerek kalmadan Asya ile Avrupa arasında deniz taşımacılığı yapılmasını sağlar. Dünyanın en önemli su yolları arasında yer alır.
Eski gemiciler ticarete çok uzun yol ve mesafe kat ettikleri için böyle bir kanal yapma gereksinimi ortaya çıkmıştır. Dünyada kapakları olmayan en uzun kanaldır. Diğer kanallarla karşılaştırıldığında kaza oranı hemen hemen sıfırdır. Gece ve gündüz geçiş yapılabilir. Güney Avrupa ülkeleriyle Basra Körfezi ülkeleri arasındaki deniz ticaretinin canlanması, Süveyş Kanalı'nın dünya ticaretindeki öneminin artmasına olanak sağlayacak bir durumdur.